Hadi be, hadi be, ver oğlum, ne olacak ki ya?
Ben Bilal'in yüzü burada, öyle bir şey mi dedim?
Hadi lan.
Kullanmayacaksan ver, satmayacaksan ver kullanayım dedim.
Şahit benim dedi.
Oğlum aha adamın yüzü burada lan.
Ben de oradaydım kardeş.
Satmayacaksan. Ne dedim ben?
Yalvardın lan adama ver ver ver
lan, yalan söyleme lan. Püh, karakterini kaybetmişsin.
Herkes karakterini kaybetmiş kardeş.
Oo can bitti can. BESTO yardım. BESTO heal BESTO.
Neresi? Senin için.
Oğlum ölüyorum ölüyorum alo.
Hadi oğlum.
<laughs> Jet'e kafa attım. Çok az
İyi savaştı.
Oğuz ya Bestami heal atsana.
Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
Bir düşman kaldı.
Oğlum, Phoenix'e çok vurdum Phoenix'e.
Spike B'de düştü.
Arkadan geliyor.
Tarek gitti.
Amını.
Gidip vurun lan adamı oğlum, niye vurmuyorsun Spike orada?
Ama solda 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 BESTO. Arkanda midde midde.
Solunda.
Ha, orada. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım
Lan.
Hadi.
Ne yapıyor lan o?
Tek tabanca.
Ya ne sakat adamlar.
Oğlum bu eli harbiden verdik mi lan?
Ve verdiniz.
Sadece ben mi verdim oğlum? Ben hepsini vurdum ama bakın bir adam vuramadınız. 4 kill almış adam.
Ya ben asist yaptım. Daha ne yapayım?
Beslenmiş pezevengi. Önünde adam var daha duymuyor. Sağa sola bakıyor sesini ama.
Oğlum Allah için susun ya.
Oğlum.
Oğlum mide kim bakıyor?
Ben.
Burada burada burada.
Yok ama.
Lan burada sprey sesi geliyor.
Saldıran başlangıcında biri var.
Burada. Vallahi burada lan.
Baya lan orada ses var ha. Sen alırsın onu ya. Amına koyayım. Üste üste. Atladı soldan gidiyor.
Ay ananı. Ya fark etmez dedim ya. Şerefini
Amına koyayım ya. Bir kişiyi vuraydım bari ya.
Ben fark etmez dedim ya.
Spike yerleştirildi.
Direkt gördü beni. BESTO. Altında. Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum adamın önüne düştüm ya.
Geldi üstüne pikti.
Yerde kal.
Çok güzel.
Güzel.
Geleyim mi Bilo? Mid boş.
Ya.
A'da düşman görüldü.
Aa, aa.
Tamam. Aa.
Spike A'da düştü.
Oğuz'un A düştü. Aa. Aa.
Bir düşman kaldı.
Aman oğlum nasıl vuramadım onu ya?
Burası.
Hep Bilal piçin yüzüne amına koyayım.
Son düşman temizlendi.
A'da düşman var. Var mı B'de?
Jet burada.
Dönüyorum A'ya ben. B'de düşman görüldü. Sen halledersin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aha. B mi giriyorlar lan? Oha B giriyorlar. Koş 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 koş. Kör attım, kör attım.
Spike B'de düştü.
Çekilin yolumdan.
Oğlum yardım etsenize. Ya sizin şerefinizi sikeyim ya. Adamlar orada orada.
Kaldır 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 Bilal şey kaldır. Güzel.
Beni kaldır beni.
Bestami.
Orada lan, orada değilim. Lan sol dön. Bak sağa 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 sağa.
Oğlum haritaya baksana.
Görevin daha bitmedi.
Niye görmüyorsun lan haritayı, niye kontrol etmiyorsun?
Dolduruyorum.
Adam haritaya da bakmıyor. Şöyle bak. Döndüler değil mi bunlar?
Son 30 saniye.
A'ya girmişler.
Spike yerleştirildi.
Böyle gidersen tutu basasın.
Kanka ben dönüyorum arka taraflardan.
Yarrağımı kazanırık böyle oyuna.
Lan bir sus sus.
Bir düşman kaldı.
Dang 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 diye mi koşayım? Al ne oldu? Geliyor vallahi geliyor.
Gel bak.
Help help help.
Göremeyeceksiniz. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Lan! Ah.
A var lan.
B'ye kimse gitmiyor.
Nasıl lan?
Ay sikeceğim belasını, adam ışınlandı ya. Mid'de mi nerede?
Mid tarafındaydı da.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Oğlum hepimiz buradayız, adamlar dönse beye ruhumuz duymayacak.
Kanka B'deydim ben. A deyince geri geldim.
Tamam oğlum, ben demiştim sana.
Kuruyor.
Tamam dön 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 dön.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan BESTO. Lan BESTO ne oldu lan, senin aim'in mi gelişti, ne oldu?
Vallahi kanka oynuyorum ya. Niye bilmiyorum ama. Aa karşıda Omun solda solda.
Boksta mı?
Şuradaydı en son.
Ebenin ağzı. Lan oğlum.
Biriniz otursa da çıktı adam.
İşe yarayacağını mı sandın?
Çekilin yolumdan.
Çekilin yolumdan. Helal.
Çekilin yolumdan. Orada bir tane daha var.
Spike A'da düştü. Spike A'da. Burası. Bir düşman kaldı.
Nereye gitti lan bu piç? What the fuck? B'ye gitti bu adam.
Allah Allah.
B'ye gitti galiba.
Spike burada. Spike burada.
Yok oğlum, aldı Spike adam.
Oha.
B'ye gitti bu adam.
Oğlum önden siz gidin, bende AWP var. BESTO. Önden git.
Gel. Oğlum nerede bu? Allah Allah. Oğlum nasıl kayboldu lan bu? Benim bu solum kaldı. Solumda da yoksa. Yok.
Son 10 saniye.
Buga soktu kesin kendini. Eğer bir oyunda bu bulunduysa. Aa, koş koş aya. Vuramadı zaten.
Bakın şimdi.
Help help help.
Sıradaki gelsin.
Lan lan yardım yardım. Yardım et lan.
Lan oğlum. Kanka tam o saat cam basıyordum be.
Ya BESTO.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bana bastın kendini. Nasıl cam basıyorsun başka birine?
Aman mermi değişiyordum.
Bak, yalana bak yalana.
Vallahi.
Bak bak. Oğlum şu saateki kullanmasana.
Aha vurdun onu. Vurdun onu. Vurdun. Adam fake.
Adam taşak geçiyor amına.
Bir düşman kaldı.
Aa, lan Bestem ile şaka olmaz, o da orada.
O da orada.
Lan şeyde hayır hayır orada. Sarı boksa. Onu almayaydın. Allah seni kahretsin. Kanka koş.
Sarı kutu arka, sarı kutu.
Oy.
Yat oğlum aşağı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
B boş.
Ha galiba. Yani lan B'de.
Aa, tamam.
Bir midde var bir de A'da. Mid'e gösterme kendini.
Onur'la ben bakıyoruz.
Saldıran başlangıcında biri var.
Ya oğlum o smoke'lar B'de iki kişi vardı.
A'ya bakıyorum abi.
B'ye gittiler bu arada.
Geleyim mi ben?
Bu çocuğu içeriye pusmuş lan.
Hiç.
Lan dur çıkma çıkma. Çıkma.
80 vurdum.
Son 30 saniye. Burası.
Oğlum Şuraya baksana.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor lan o?
O da sarıda.
Ne var lan?
Beyler lan bunlar, beyler beyler.
Arkadan kör ettim ben. Bak bak bak, arkadan kör ettim.
Ananı 47, Z47.
120 sola.
Hepsi benim.
Ananı lan E'ye bastım, niye almadı? E'ye bastım almadı, yapacak bir şeyim yok.
Spike yerleştirildi.
Ay ay ay.
Lan iki defa da gösterdim.
Oğlum adamların ikisi de oraya bakıyormuş.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Ana, hepsi site'da.
A'dalar mı?
Site kendi site doğdular.
Kaldır beni, kaldır beni.
Dur kanka kaldıramam şu an. Bir adam.
Git A'dan dur şey al. Adam base'inde lan, görmedin mi? Base'inde adam.
Şimdi ultim hazır kanka. Diğer el kaldıracağım.
Oğlum base'inde diyorum adam. Sen B'ye gidiyorsun amına koyayım.
Ölme vakti.
T-Base'de adamlar kendilerini saklıyor. Doğduğumuz yerde lan adam.
Kanka iyi diyorsun, hoşluyorsun da.
Yok la, Oğuz gitti baktı.
Kendi doğduğu yere baktı. Bizim base'de adamlar.
Son 30 saniye.
İki kişi orada.
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Orası.
Kuramadı kuramadı, boş ver.
Oha! Sen konuş konuş.
Aha burada. Yokmuş lan burada kimse.
AWP şey base'de base'de.
Tamam, ben pompalı aldım ya. Nasıl
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Kayıp yok. Ne mutlu.
Helal. Haydi Onur taşı bizi.
Of, sağdan aldır olur geliyorlar.
B'de düşman görüldü. Burası yük kalmadı.
O ne lan?
O ne lan? What the fuck?
O nasıl oldu lan?
Burayı mı lan?
B'de düşman var. Duvar dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
O da base'deydi City'de.
Orada.
Buralarda bir yerde lan onun ışını var.
A'da düşman görüldü.
Anam.
Tarek gitti. Duvar kuruldu.
Bombayı burada kaldı.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Sarmal bomba yolda.
Oğlum öyle vurma vurma.
Senin için.
Hı, aynen.
Vay.
Lan!
B'de düşman var. B'de düşman var.
Yukarıda.
Oha be.
Spike B'de düştü.
Sova 47 7.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar iyi girdi bu defa. Televizyon sesi geliyor.
Yo.
Hala gelmiyor şu an. Öyle bir şey yok.
Bana kaldırsana. Ya yok yok kaldıracak değilim. Aşağı inme.
Ya senin ya.
<laughs> Oğlum elinde buzla.
Vallahi. Hayır, önüne buz atacağım, seni kaldıracaktım. Kardeş vallahi siz dinleyince suç, dinlemeyince suç ya.
Oğlum çok adamsın ya.
Buz atmasam niye atmadın oluyor?
Lan tamam da orada ne gerek var ona amına koyayım.
Ya bok yoluna öldüm ya.
Heaven'da kazın adamı.
Vallahi sizin yüzünüze çıldırıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Ulti küresi
Adama yardım et de.
Sıradaki gelsin.
Uzuna mı vurdu?
Nereden geliyor lan bu adam? Hayır.
Sen de herkes gibi. Üzüldün. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan. Gözcü yerleştiriliyor. Bariyer
Adam yolunda.
Titriyecekler.
La!
Ay! Lan oğlum desene amına adam var diye. Ayıp sana ya.
Oğlum yan yanaydık lan.
Bir düşman kaldı.
Tamam yan yana olduğumuzu anladın mı? <laughs>
Of.
Ayakta kalan son.
Helal.
Bakın şimdi.
Akıllı oyna.
Oo, büyü mü yapıyorum lan?
İyileştirin.
Var mı hocam?
Sus sus, ben atıyorum artık, sus.
Korktum ama her yerden adam geliyor.
Spike yerinde. Burası.
Ben orayı işaretledim diye dikkat almayın.
Gelebilirler.
Orada bir şey gördüm ama bilmiyorum.
Bunlar arkacı ya.
Arka arka.
Bir düşman kaldı.
Ben nasıl kör oldum?
O da orada.
Amına koyayım kuşun şey ya. Yukarıda yukarıda.
Oy ne oldu?
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Çocuğunu ama.
Evet, herkes birer sessiz alsın. Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz.